Hello! Herkese İsviçre'den selamlar. Ne yapıyorsunuz? Bugün ne yapıyoruz? Fransa'ya gidiyoruz. Strasbourg'a gideceğiz. Neyle gideceğiz? Otobüsle gideceğiz. O yüzden gidişi otobüsle yapacağım diye onu çekeyim dedim. Burada çok böyle tren falan haricinde bir şey kullanmıyorum ben genelde. İnsanlar da kullanmıyor ama nadir de olsa böyle otobüste falan da bilet bulduğunuz zaman ucuza alıp da gidebiliyorsunuz. Onu göstereyim dedim. Çünkü burada öyle bir otobüs terminali falan yok. Sistemi falan hem size anlatırım. Hem böyle yolda giderken otobüsle burada yolculuk nasıl oluyor farklı bir şey olarak onu gösteririm size diye çekeyim dedim. Şimdi geldim, bekliyorum da işte Flixbus'tan almıştım bileti. O yüzden onu bekliyorum şimdi. Hala gelmedi otobüs çünkü. Bir otobüs terminali yok. Böyle işte otobüsler için bir yer yapmışlar. Park alanı belirlemişler. Otobüsler geliyor burada böyle duruyor. Yolcular da buraya geliyor işte belirlenen saatte. Hava da o kadar kötü ki. Rüzgar esiyor bir yandan da soğuk. Bizimkine de bir on dakika falan var. Hala yok ortalıkta. Bunlardan biri mi acaba? Bir kontrol edeyim. Yarım saat gecikmeli de olsa sonunda geldi. Millet de burada bekleyip duruyor. Açtı değil ki kardeşim, bekleyelim. Burada yarım saattir insanlar perişan oldu. Biraz da yağmur yağıyordu. Şimdi biraz güneş açtı da. Adamlar bisiklet koymaya falan da yer yapmışlar. Herhalde Avrupa'nın en iyi otobüs firması bu. Koltukları böyle. Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Ey gidi Türkiye'nin gözünü seveyim be. Her şey var. Multimedya sistemlerimiz falan. Şansıma yanım boş şimdilik ama bakalım ne kadar sürecek. Bu arada buradan Almanya'ya gideceğiz şimdi. Ondan sonra Fransa'ya geçeceğiz tekrar. Zaten sınırda bir yerde de gideceğimiz yer. Fransa-Almanya sınırında. Yarım saat ihtiyaç molası. Durduk şimdi bir benzinlikte, Shell'de de. Yarım saat dedi. Hala İsviçre'deyiz ama. Bir saat falan oldu galiba yola çıkalı. Böyle hala İsviçre'nin güzel manzaraları. Aslında yakın çevresinde de güzel yerler var Fransa'da falan da. Burası da bir göl ama ne gölü acaba bilmiyorum. Bileti nasıl buldum? Baktım tren bileti yüz frank civarı falandı. Bu da tam dörtte bir fiyatınaydı. yirmi yirmi beş frank civarıydı. Dedim niye o kadar para vereceğim? En iyisi otobüsü alayım. Hem otobüsle gidersem otobüsü de tecrübe etmiş olurum diye otobüsü aldım bileti ucuzda bulunca. İyi oldu aslında. on yıl önce falan Almanya'da binmiştim aslında da yine Flixbus'la bir yere gitmiştik. Bu da ikincisi oluyor işte. Kaç yıl sonra. Ama böyle otobüse binince Türkiye'yi hatırladım ya. Orada yaptığımız böyle otobüs yolculuklarını hatırladım. Uzun zaman oluyor yani binmeyeli. Otobüse en son ne zaman bindim Allah bilir. Burada yine iyi otobüs muhabbeti. Siz bir de Balkanlarda bineceksiniz. Bir kere Makedonya'dan Sırbistan'a mı ne geçiyorduk? Otobüsle yolculuk yapıyorduk. Bilet almıştık. Adamlar var ya, bunlarda bir de böyle arabada sigara içme muhabbeti de yok. Tam bir de biz de en öne almışız çok erkenden aldığımız için biletleri. Gidene kadar beş saat mi sürdü? altı saat mi ne sürdü yolculuk? En önde böyle tam şoförün arkasında oturuyoruz. Arkadaşlar adamlar belki var ya iki paket üç paket sigara içtiler otobüsün içinde. Bilet otobüsün içindeyken yani. Bir de ne oldu üstüne? Bilin bakalım. Sınırdan geçerken kırk kişilik otobüste iki kişiyi indirdiler kontrol etmek için. Kim o iki kişi?
Tabii ki Türk olan iki kişi, ben ve arkadaşım. Adam bizi indirdi işte Sırbistan sınırında, tam böyle sınırdan geçerken kontrol için. Sadece ikimizi indirdi. Çağırdı böyle, pasaportları falan kontrol etti. Diğerlerinin de pasaportlarını alıyor ama adamları görmüyor yani. Gittik adamın yanına kadar, adam ne istedi biliyor musunuz? Rüşvet verin dedi. Sigara falan istedi. Ben de vermedim tabii ki. Zaten sadece bizi indirmiş, diğerlerini kontrol etmemiş. Bayağı böyle bir şey yaptık. Dedim yok dedim yani, para da yok, sigara da yok. Ulan var ya işte insan öyle olduğu zaman diyor yani ne hallerdeyiz diye. Orada adama bakıyorsun, götüne giymeye donu yok. Şimdi bir şeyler söyleyeceğim de kalkıyor bizden orada rüşvet istiyor. İşte Türk olduğumuz için, Türkiye'den geldiğimiz için bize böyle yapıyor. O kadar otobüsteki diğer hiç kimseye yapmadı. Tabii diğer milletler de vardı yani. Kalabalıktı böyle, dediğim gibi kırk kırk beş kişilik bir otobüstü. Böyle de bir şey başımıza geldi. Oluyor böyle şeyler maalesef. Adam bana rüşvet verin dedi ama tabii ki öyle direkt rüşvet verin demedi yani. Üstünüzde bir şeyler var mı falan. O cebinizde ne var? Mesela cebimde benim cüzdan mı ne vardı? Adam onu sigara mı ne sandı? Cebindeki ne falan dedi. Çanta vardı bir tane böyle. Aynı böyle bir çanta. Çantanın içinde ne var falan dedi. Orada işte ne tutarsa onun karına. Orada bulduğunu hemen orada yapışacak yani. Bir frank, iki frank, frank da değil artık neyse. Cebinde bozuk para bile olsa direkt oradan alacak. Şöyle biraz hava alalım, yürüyelim de. Park yerindeyiz yani. Şu tırın arkasında otobüste. Bir ara böyle babam benim tır şoförü de, onunla konuşuyorduk, muhabbet ediyorduk da. Diyordum ki bu millet böyle polisler falan hani bir iki euro falan alıyorlarmış rüşvet. O kadar paraya niye tamah ediyor falan diyordum. bir iki euro diyorsun ama senin verdiğin bir euro gibi diyor, günde yüz kişi verse yüz euro yapıyor diyor. Harbiden düşündüm, büyük para yani. Özellikle böyle işte Balkan ülkelerinde falan çok iyi para. Oralarda her gelenden adam mesela iki euro para alsa rüşvet olarak tırcılardan, kamyonculardan, ondan bundan bir şekilde günde elli kişiden alsa yüz elli euro para toplasa ayda dünya para yapıyor yani. Adam zaten beş yüz altı yüz euroya çalışıyor aylık. Ama öyle yani. Maalesef neyden kaynaklandığını bilmiyorum ama bize karşı, Türkiye'ye karşı bir şeyleri var her zaman. Avrupa'da da illa oluyor. Ha ben buraya geldim geleli hiç öyle bir ırkçılık ya da herhangi bir şey görmedim. Aksi bir durumla karşılaşmadım ama genelde işte bazı böyle ülkeler. Ulan hadi Avrupalılar bir şekilde yapıyor. Adamlar zaten bizi almıyor, etmiyor. Vize istiyor, onu istiyor, bunu istiyor ama kardeşim sen Sırbistan, Bosna, Makedonya yani böyle yerler kafasına göre kalkıp da neyin artistliğini yapıyorsun ki? Bu da böyle bir anımız işte. Gördüğünüz ama otobüste hiç şey yok. Öyle ekranmış, televizyonmuş, multimedyaymış falan. Biz aşmışız yani o konuda. Tabii bizde de ulaşım sürekli otobüsle sağlandığı için biraz daha onun üzerine gidilmesi lazım. Burada böyle çok tercih edilmiyor. Yine de otobüs doluydu da bayağı kalabalıktı yani. Bir benim yanım boştu galiba. Bir iki tane daha yer boştu. Toplamda da herhalde yine bir otuz beş kırk kişi vardır. Neyse yol uzun, daha muhabbet ederiz. Yavaş yavaş gideyim. Sonra bekletmeyelim adamları. Sıkıntı olmasın. Alaman topraklarına ayak bastık sonunda. Freiburg diye bir yere geldik. Bir de İsviçre'de Fribourg diye bir yer var. Burası orası değil. Hatta onun videosunu çektiğimiz zaman birileri söylemişti işte orası Almanya değil mi falan diye. Yok. Burası Freiburg'muş. Almanya'da olan yer. Bizim oradaki yer Fribourg.
Şimdi otobüsle hareket ediyor. Bıraktı bizi. Ben şimdi bir otobüse daha bineceğim. Yarım saat falan var. Şöyle indik otobüsten. Böyle Almanya. Hemen belli oluyor zaten bisikletlerden falan. Her yer bisiklet dolu. Bir de biraz daha hareketli sanki. Görüyorsunuz değil mi? Almanya, Almanya, Avrupa, Avrupa. Adamlar böyle sokaklarda yatıyor, evsizler duraklarda falan. Tabii ki normal böyle şeyler canım. Her yerde oluyor, her ülkede var yani. İsviçre'de çok görmedim sokakta yatan adam. Orada bayağı bir bu işlere şey yapıyorlar galiba da. Burası büyük bir ülke. Normal o yüzden. Sınırdan geçerken de hiç kontrol olmadı. Pasaport falan kontrol yapmadılar yani. Normal şehir değiştirir gibi ülkeden ülkeye geçiyorsun işte böyle. Yine bisiklet parkları. Her yer bisiklet dolu. O ileride de Polizei var. Neyse bir tuvalete gidelim. Otobüste de tuvalet vardı bu arada. Kendisinde tuvalet vardı yani içinde. Wi-Fi falan da vardı. Televizyon koymamışlar otobüse ama tuvalet koymuşlar. Öyle bir ekstrası vardı yani. Bir de Wi-Fi vardı işte. Bayağı da iyiydi yani. Böyle film falan çok izlenmiyordu, video video ama yine de idare ederdi. bir euroymuş tuvaletler. Allah'tan evden çıkarken bozuklar vardı da eurolar vardı, onları aldım. İyi iş ama vallahi. Kemal Sunal'ın filmindeki gibi. Şey açmak lazım böyle. Ne diyordu o? Kenef mi diyordu? Abi halka sesleniyor tuvaletten. Ne diyor bilmiyorum ama. bir euroyu verdik ama şunları verdi. Daha doğrusu bir tanesi de benden önce giren unutmuş. Onu da aldım. Parayı attıktan sonra böyle elli centlik bir şey verdi. Biletler verdi. Ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Sonunda geldim. Vallahi altı yedi saat falan sürdü ya. Bayağı sürdü aslında. Daha böyle önceden alacağım biletleri. Kaçırdık mı işte böyle otobüse falan kalırsak biraz daha zor oluyor. Neyse ama geldik sağ salim. Burada hava iyiymiş Allah'tan. Güneş de vuruyor tam böyle. Akşam güneşi de güzele vururmuş zaten. Şöyle de size bir dahaki videodan küçük bir spoiler verip bu videoyu sonlandırayım. Buraya gezeceğiz işte. Sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Ben Volkan Baysal. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.